Yine ve yeniden biliyorsunuz. Cumhuriyet'in 100. yılını darbe anayasasıyla karşılamayı sindiremiyoruz. Yargı alanındaki mücadelemizi sivil, kuşatıcı bir anayasayla taçlandırmak istiyoruz. 28. yasama döneminde önceliklerimizin en başında meclisimizin de takdiriyle Türkiye'yi darbe anayasasından kurtarmak vardır diyor ve şöyle devam ediyor. Milletimize bir daha ne 17-25 Aralık tarzı girişimleri ne de 15 Temmuz ihaneti gibi acıları tekrar yaşatmamakta kararlıyız.
Çok boş laflar bunlar. Bakın çok boş laflar. 17-25 Aralık öncesinde ben bir kitap yayınladım. Ülkesinde kuşatılan ordu Türk Silahlı Kuvvetleri diye. Ve Türk ordusuna nasıl bir komplonun FETÖ tarafından kurulduğunu, bu komplonun hangi aşamalardan geçtiğini, uluslararası boyutlarını anlattım. O güne kadar FETÖ'nün ne olduğunu bilmediklerini söylüyorlardı.
Evet, milat 17-25.
Yine biraz geriye gidelim. Parti kongremizde açıklamıştım. Erdoğan'dan da cevap beklediğimi söylemiştim. Erdoğan hiç cevap vermedi. 2009'da Erdoğan kendisine bir verilen istihbarat briefinginde ne dinliyor ve sonra şöyle söylüyor. FETÖ için söylüyor bunu, dikkat edin. Bunlar casus diyor. Şimdi 2009'da bunların casus olduğunu söylüyorsun. 2010'da birlikte anayasa değişikliği yapıyorsun. Ne istedik de vermedin diyorsun. 5 sene daha bu devletin her türlü bilgisini dışarıya sızdırmaya, anayasaya sadık subaylara, hakimlere, polislere, jandarmaya, milli istihbarat mensuplarına komplo kurmalarına seyirci kalıyorsun. Ondan sonra da darbe oluyor. Peki şimdi olan ne? Şimdi aynı sistematik devlet bürokrasi içinde işlemeye devam ediyor. 17-25 olmaz, 18-26 olur. Bir defa sosyolojik ve kurumsal yapı oluşturuyorsun sen. Onun için bomboş bir laf bu. Darbe anayasası. Bu anayasa o kadar değişti ki ilk değişmeyen ilk 4 maddesi hariç hepsi değişti. Kafalarındaki ilk 4 maddeyi değiştirmek zaten.
Evet.
Onun için Erdoğan'ın anayasa değişikliğiyle ilgili her açıklaması aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ulus devlet, üniter devlet, laik devlet kimliğine nihai olarak son verme girişimi olarak görüyor.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Sayın Ümit Özdağ, katıldığınız ve değerli fikirlerinizi paylaştığınız için.
Rica ediyorum.